Bilecik Valisi Kemal Kızılkaya, kar yağışına karşı alınan tedbirler ve yapılan çalışmalar hakkında bilgi almak amacıyla AFAD Merkez Binası ile İl Özel İdaresi Yol ve Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü'nü ziyaret etti. Bilecik'te kent merkezi ve ilçelerde etkili olan kar yağışı sonrası karla mücadele ekiplerinin çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Bu kapsamda Bilecik Valisi Kemal Kızılkaya faaliyetleri yerinde takip etmek ve sahadaki koordinasyonu sağlamak amacıyla köy yollarında devam eden yol açma çalışmalarını yerinde inceledi. AFAD Merkez Binası ile İl Özel İdaresi Yol ve Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü'ne gelen Vali Kızılkaya, görevlilere çeşitli ikramlarda bulundu. Kapalı yolları açmak için çalışmaların sürdürüldüğünü söyleyen Vali Kızılkaya, Bilecik'te köy yollarımızı 24 saat açık tutmak için çalışan İl Özel İdare ekiplerimize gayretli çalışmaları için teşekkür ediyorum. Rabbim kazalardan korusun, işlerini kolay kılsın. Bilecik'te devlet ve il yollarında trafiğe kapalı yolumuz bulunmamaktadır. Köy yollarından saat 14 itibariyle 67 köy yolumuz kapalıdır. Ancak yol açma çalışmalarımız ekiplerimizin gayretli çalışmaları ile devam etmektedir. Diğer günlerde olduğu gibi akşam saatlerine kadar tüm köy yollarına ulaşıma açık hale getirmeyi düşünüyoruz dedi.
Sarı renkli. Hareket halinde olmayanlar da gözüküyor. Yani hangisinin hareket halinde olup olmadığını da o an inceleyebiliyoruz Sayın Valim.